Kocaeli'nin İzmit ilçesinde yaşayan elli yedi yaşındaki Kerem Erboy, iki bin yirmi yılında kalp krizi geçirdi ve tedavi olduktan sonra yaklaşık bir yıl boyunca herhangi bir hastaneye başvurmadı. Geçtiğimiz günlerde ağzında oluşan rahatsızlık sebebiyle sağlık ocağına giden Erboy, görevli hekim ilaç yazacağı sırada beklenmedik bir olayla karşılaştı. Hekim sisteme girince ölü kaydının bulunduğunu öğrenen Erboy, hayatının şokunu yaşadı. Yine de hekime ilaçlarını yazdıran Kerem Erboy, daha sonra yazdırdığı ilaçları almak için eczaneye gitti. Eczane sisteminde de ölü gözüken Erboy'a bu sebepten dolayı ilaç verilmedi. Gerekli yerlere başvuran ancak bir neticeye varamayan Erboy, arkadaşlarının da maskotu oldu. Arkadaşları tarafından kendisine yapılan helvayı yiyen Erboy, şimdi yaşıyor muyum yaşamıyor muyum diyerek isyan etti. Bir sene önce kalp krizi geçirdiğini ve hastanede tedavi gördüğünü söyleyen Kerem Erboy sözlerini şöyle sürdürdü.
Şimdi geçen sene Ekim'in yirmi ikisinde akşam on bir civarında yanılmıyorsam bir iş yerinde rahatsızlık geçirdim. Bir kalp krizi rahatsızlığı. Arkadaşlar beni Kocaeli Devlet Hastanesi'ne acile attılar. Orada iki üç saat civarında bir müşahede altında falan geçirdim. O arada da taburcu edildim. E, tabii ben e, taburcu olduktan sonra artık bir hastanelik bir işim olmadı. Aradan zaman geçti. Bir seneye yakın belki bir zaman geçti. E, o arada da ben bir ağzım bir şişmeye başladı. Şişmeye başlayınca ben de aile hekimi bir sağlık ocağına gittim. Dedim ki bir muayene olayım yani şimdi. Baktı, kontrol etti, tamam dedi Kerem, dedi dur ben sana dedi sistemde bir şey yapayım, bir e, ilaç falan yazayım. Bir girdi. Ya dedi Kerem Usta dedi sistemde sen dedi e, ölü gözüküyorsun dedi ya. Ya nasıl, nasıl dedim. Bak dedi işte dedim. Ben o arada sistemdeki şeyin resmini cep telefonumla çektim. Tamam Kerem dedi bunlar hal olur dedi. Ben sana bir ilaç yine yazayım. Sen salo, şey, eczaneden al getir. Eczanede zaten karşıda. Gittim. Reçeteyi verdi elime. Reçetenin arkasını imzaladım. Şey yaptım. Ee, arkadaşa verdim. Abi dedi reçete kimin aitti? Dedim bana aitti. Bir dedi T C'ni verir misin? Niye dedim ben reçetede T C'm yok mudur dedim. E, sen dedi ki abi bir ver. E, verdim T C'mi. E, abi dedi kusura bakma dedi. Yani öyle bir insana dedi ben nasıl ilaç veriyorum? Siz dedi ölüsünüz bir senede ölüsünüz yani. Ya dedim dalga mı geçiyorsun? Vallahi abi dedi yani. E, dedim ne yani şimdi ben ilaç alamıyor muyum? Alamazsınız abi dedi. Bunu düzeltmeden dedi ilaç ilaç verir mi zaten? Sistemde ölü gözüküyorsunuz. Aldım hanımı götürdüm şeye Kocaeli Devlet Hastanesi'ne. Hanım dedim madem dedim ölmüşüm sen dedim raporlarımı al dedim. Ölüm raporunu veya e, kağıdını al dedim. E, tabii Kemal Sunal filmi gibi biz de arkasına takıldık. E, gitti oradan oraya gitti. Morga gönderdi. Buraya telefon açtı, buraya telefon işte herhangi bir şey yok.
E çıktı geldik. Ben çalışıyorum, bir iş yerinde çalışıyorum. Bir senede ben e, sigortam param yatıyor, her şeyim yatıyor ama bir ilaç olarak alamıyorum. E, eczanede ölü gözüküyorum. Şimdi yaşıyor muyum, yaşamıyorum. Ben bunun düzeltilmesini istiyorum. Acil bir e, kalp krizi geçirdim. Yani şimdi hastaneye gittiğim zaman bu adam ölüydü, nasıl getirdi, bu nereden çıktı ya dedilerse. Arkadaşlar şimdi tamamen komik duruma düşmüş. Şimdi arkadaşlarım hatta e, bana bir e, moral verilmesi için helvamı bile getirenler oldu. Yani helvamı bile yedim yani şimdi. Ya hem gülüyorum hem üzülüyorum. Yani şimdi o ortamda. E şimdi arkadaşlar diyor ki ne yapıyorsun ölü. Dedim vallahi ben arkadaşlar diyorum ki senin yerin çok kötü olur bir dünyada. Yani gördüm senin yerini. Şimdi artık takılıyoruz birbirimize. Arkadaşlar takılıyor bana, ben takılıyorum. E, hayat şekilde şu şekilde devam ediyoruz. Bilmiyorum artık ne olacağını.
Kerem Erboy'un durumunu anlatan eczacı İlhan Okutulmuş.
Karışıklık olmuş muhtemelen.
İlaç alamayacağım.
İlaç alamıyorsun abi. Yani sen şu anda ölü olarak gözüküyorsun. Öyle söyleyeyim. Kerem abi bizim sürekli müşterimiz Kerem Erboy. Ee, daha önce de geldi. Ee, yirmi üç on iki bin yirmide Kocaeli Devlet Hastanesi'ne acile başvurmuş. O gün muhtemelen bir yanlışlık olmuş ve hastanede kendisini e, ölmüş diye girmişler sisteme, vefat kaydı girilmiş. O yüzden e, sistemde medulada ölü gözüküyor ve ilaç alamıyor.